Yeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Piklere bakın sadece. Uzun bir süre piklere bakmanızı istiyorum. Bu ara bir su içeceğim. Sadece piklere bakın. Uzun uzun bakın.
Welcome to Mobile Legends! Five seconds till the enemy reaches the
Piklere çok uzun uzun bakın abi. Başka diyeceğim bir şey yok. Değişmiyor ya. M L kitlesi değişmiyor. Yani gelişmeye de ihtiyaçları yok. Efsane ligi. Beyinsizler ligi. Mistik daha beyinsizlerin ligi. Değişmiyor yani. Yapacak hiçbir şey yok. Tamam, güzel çekti oradan. Buff bozuldu mu? Kardeşim benim orada darlama gelmemi şimdi bekleyebilirsin. Çıkalım. Hareket hızı çok fazla. Kagura'ya gittiler. Sen ne yapıyorsun? Bekle. Kestik bunları bu arada. Devam et. Hadi Franco tabi. Franco'muz global. Çek artık be. Lan o kadar slow verdik. Çek. Ah be. Hop şöyle yapacağız. Dur bir dakika. Güzel. O son vuruşum gitti. Güzel. Onu da yakala. W'm gelmiş mi? Gelmiş. Güzel ama bin canı var. Alamam ki. Neyse dur bakalım. Gelse aslında ölebilirim yalnız. Tamam. Çok güzel bir hasar verdim oraya. Harikasın. Çok güzel. Güzel güzel güzel. Sattılar ya. Niye böyle oldu? Neyse dur konuşamadım ya. Piklerimiz berbat her zamanki gibi. Ama expert gibi bir artımız var diyordum ki o da sattı. Ne oluyor orada? Yalnız senin canın çok az. Cık, oynayamadım. üç level kaldık ya. Niye böyle oldu? Bir tane minyon kaçırdım. Keserim onu şu anda ama gerek yok. Ultimi burada harcamayacağım.
Enemy missing.
Buradan gitmem büyük hata da dur bakalım.
Ult is ready.
Bak şimdi oyuna bak.
Double kill.
Abi niye vurmuyor?
Has been slain.
Ya Yve'yi seviyorum gerçekten, güzelce.
Well played.
Şu an aşırı güçlü zaten. Hemen abi base'imizi atalım. Bakalım farmda hemen yukarıya çıktık. Çok güzel oynadım orayı ya.
Launch attack.
Ee, alta gideceğim ama şu an değil. Nana çarptı mı çarptı. Ölümsüzlüğü şey e, yokmuş.
Has been slain. Enemy has been slain.
Peki.
Enemy has been slain.
Gördüm.
Attack the turtle.
Oraya çıkmam lazım. Plaketi sömürdü adam ya. Ya Nana'yla da ölmezsin be kardeş.
Enemy. That is inevitable.
Güzel. Çok güzel hasar verdim. Kesebilirim aslında.
Civilization has been slain. An ally has slain the turtle.
Nana at hadi. Nana gözünü seveyim ha.
Has been slain.
Gel abi. Plaketi sömürelim. Çok iyi. Bu böyle agresif oynuyor ama. Öldü. Güzel. Ölme ölme ölme. Yalnız Feni'yi görmüyorum. Bir şey diyeyim mi? Ben gideyim buradan. Feni'yi görmüyorum. Araba geliyor.
Initiate retreat.
Altı gitmem lazım da gidemiyorum ya. Allah'tan X-Borg Turtle falan aldı. Yukarıya sürekli çıkmam lazım çünkü Clint kasılırsa büyük sıkıntı.
Has to be maintained.
Ee, ne oluyor orada? Tamam, onlar takılsınlar. Ben şu midi bir pushlayayım. Gelirsen ölürsün. E, e, e abi.
Slain. You have slain
Yani e ne oldu ki şimdi? Ne değişti? Sen düştün oyundan. üç üç iki. E abi. Sen bütün şeyi de aldım ben. Gold'unu da aldım. Niye böyle bir şey yaptın ki? Yani ne alaka?
Our turret has been destroyed.
Adam deli ya. Oğlum ne alaka? Beni kestin, ne oldu?
Enemy missing.
Gel benimle abi. Benimle gel. Ya abi bak attım ama ya. Atmasam neyse ne ya. Atmasam neyse ne ya.
Launch attack. I do not speak truth. I
Çalamadım.
Killing spree.
Güzel vuruyorum bu arada. Biraz da oynarsan ultini alacağım senin.
Their natural enemy.
Hop.
That is inevitable.
Your team destroyed a turret.
Gel abi aşağı oynayalım gel.
Request backup.
Abi gel artık be. Gel Allah'ın belası ya.
Attack the turtle.
Gel be.
The equilibrium has to be maintained. No escape. Launch an enemy has been slain.
Güzel oynadım orayı. Abi adam.
Double kill.
Expert dur.
Attack the turtle.
Turtle Lord'a saldır.
Attack the Lord.
Franco gerçekten ya abi. Harikasın oğlum.
The creators
Abi adam öldü. Dur bir saniye. Ben de öldüm, çok güzel. Ya.
Slain. An ally has slain the turtle.
Franco gibi mala niye uyarsın ki?
Ally has been slain. Mega kill.
O tam onu da götürüyor galiba yanında, yok. Evet onu da götürüyor. Vallahi hiç gitmeyip şurayı alacağım. Yapacak bir şey yok adamlar.
I
Geri gelirse ikimiz de kesecek ama dur kesme şansım yok. Franco yok ki oyunda arkadaş, yüz kere de yazıyorum ha. Benle oyna da ya. Lan benle oyna, oyunu ben taşıyacağım, hala aşağı yukarı gidiyorsun ya.
maintained.
Da yazıyorum da çocuğa la gitme lan oraya buraya git la, benle oyna la. Abi akılsız mısın, beyinsiz misin, ben anlamıyorum ki ya.
Our turret is under attack.
Bak bak hala midde duruyor bak. Hala midde duruyor. Yok abi yok yani, salak da salağa yapacak bir şey yok. Yani ne diyeceksin ki buna? Midde duruyor. Tipe bak. Te Allah'ım ya.
Enemy has been slain. Good game.
Our turret is under attack. Our turret has been destroyed. Our turret has been destroyed.
Her taraftan kule açıldı.
I see bleakness through life.
Lan Franco gözün kör mü be? Allah belanı versin çocuk. Ne diyeyim ki ya?
Turret is under attack. Launch attack!
Gözün kör mü ya? Gözün kör mü adam? Nokta canlı hala yukarı çıkıyorum be geri zekalı ya. Al işte yakalanacağız. Dur bakayım.
I become their natural enemy. That
At onu ultini. Yok abi. Ya ona yapacağım hiçbir şey yok. Kagura.
Has been slain. Ally has been slain.
Tamam ultisini aldım. Ölsün o. Güzel. Çık oradan. Yok abi adam salak yani. Salak.
The equilibrium has to be maintained.
Fiskesinden de oldu. Ultisinden de oldu. Hiçbir boka da yaramadı. Şimdi dur. Şöyle yapacağız. Yok abi adam hiçbir şey yapmıyor ki. Direkt kesiyor. Abi fı... Lan bir kere de benim takımımdaki tank adam gibi beyni olarak oynasın la şu oyunu.
Your team destroyed a turret.
Tipe bak çıktı. Ya lan ne alakası var? Sen onu niye çıktın ki? O itemi niye çıktın? Bu itemle ne yapacaksın? Lanetli miğferi ne yapacaksın?
Initiate retreat. Request backup.
Te Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya.
Their natural enemy.
Yok abi bu M L kitlesi asla değişmiyor ya. Vallahi değişmiyor, billahi değişmiyor. Sürekli beyni olmayanlar bende. Bir şeyleri gören adamlar karşıda sırf ben oynuyorum diye oyun kazanıyor adamlar.
Has been slain. Civilizations rise and fall.
Çok iyi. Bu kadar. Yanımda oynayacaksın, oyun kazanacaksın. Bu kadar. Ne Lord'u alıyorsun? Dakika on iki değil. Sen niye Lord'a başladın kardeş? Defleyemeyecekler mi zannediyorsun?
Hard to grasp the idea.
Kafaya bak ya. Adamdaki kafaya bak.
Why bother?
Neyse abi biz oyunumuzu oynayalım. Yapacak bir şey yok bunlara ya. Al al Lord'u al. Onlar da daha fazla kasılsın.
Great responsibility.
Al al Lord'u al. Al güzel kardeşim. Al aferin sana. Al Lord'u al.
Vallahi. Helal olsun be. Lord aldın, kurtardın bizi be. Vallahi helal olsun sana. Helal olsun sana. Çok öndeyiz ya. Hemen Lord'u aldın. Vallahi tebrikler be. Kardeşim hiç toplan atma bana. Sen şimdi Lord'u aldın, git o Lord'la oyun bitir bakalım. Bitirebileceğim. Git şimdi o Lord'la oyun bitiyor mu bitmiyor mu bak bakalım. Tövbe ya Rabbim ya Resulallah. İt zaten it, ne olacak? İtmesen ne olacak?
You have slain an enemy. Double kill.
Tek atıyorum, adamlar benimle oynamıyor abi.
I has been slain.
E, Lord'u aldın kardeş. Ne oldu şimdi? Ya ne değişti hayatımızda? Bekle. Bekle.
Ult is not ready.
Yan tarafı it bari. Expert sakın. Ultim geliyor.
Mega kill. Killing spree.
Bye bye. Tut onu da. Ölme sakın. Tut. Yavaşlattım. Tamam neyse çıkalım. Esaret alacağım ya. Ne olur ne olmaz. Adam çok can çalıyor. Şu yukarı iten bir Müslüman evladı yok mu? Expert git ormanını dön be kardeşim ya. Ne fight istedin? Aldın lan. Lord'u da aldın. Ne kazandırdın ya? Ne kazandırdın lan? beş yıllık oyun öğrenin artık be. He, aferin aferin. Sat şimdi bir de orada ya. Shutdown'u da ver. Aferin. Aferin oğlum. Karşıda salak keserler halbuki.
Your team destroyed a turret.
İt üstü yavrucuğum. İt. Bak adamın blue'su çıktı. Çaldı mı lan? Sarısı var. Tamam. Sıkıntı yok. Öldü öldü. Yürütmem onu, öldü. Ah be nana. Nana nana nana. Nana ölme lan. Araba. Kardeşim oraya değil buraya toplanacaksın. Art ya senin kafan. Oğlum keşke çekmeseydin. Adam kesiyordu lan.
Monster kill.
Tamam tamam. Tamam sıkıntı yok. Ben keseceğim onu.
Oğlum adam Feni'yi mi kesti lan? Ultim geliyor. Gel gel gel, adamın canı yok. Ultisini alalım. Tam ultisini aldım ben.
Okay. Our inhibitor turret is under attack. Mega kill! Attack the Lord!
W tutturursa şöyle bir slow vere vere çıkayım. Kesemedim ya. Bak Blue'su çıkıyor. Feni'nin Blue'su çıkıyor. Alo. Kesebileceğim mi? Kardeşim keşke bir tavşan yapmayı deneseydin ya. Vallahi. Bana gelirse karsopan var. Geri gelecek mi? Dur bakayım. Halat görelim. Yok. Abi lane itmiyorlar. Ha, şimdi Lord. Attack the Lord. E, koş şimdi Lord'a. Hadi on, on bir Lord'unu alalım. Oyun bitireceğiz. Ha, şimdi dur. Expert. Evet. Shutdown. Oyun böyle satılır arkadaşlar. Buraya gelir mi? Geliyor. Kago sen de helal olsun ha. Vallahi iyi satıyorsun. Abi ölmeyeyim, ölmeyeyim, ölmeyeyim lan, ölmeyeyim. Franco. Franco'yu kurtar. Ben öldüm.
Your team destroyed a turret.
Yani abi gidip on bir lordunu niye alır lan insan? Ya bir insan niye on bir lordu alır? Yani hiçbir beyni çalışmıyor la bu çocuğun.
Our turret has been
Malsınız yazıyor bir de. La oyunu sen sattın da.
Our turret
Yok abi yani yapacak bir şey yok.
turret is under attack.
Biderman oyun aldı yani. Ya şimdi ultiyle gir oraya. Ya abi <laughs> değişmez ya vallahi değişmez. M L kitlesi değişmez arkadaşlar. Yani bu oyunda hiç değişmeyecek bir şey varsa o da beyinsizlerle oyun oynamanızdır. Bu kadar basit. Ya daha da ötesi yok bu işin. Franco iki yedi on üç Bronz. Sora mid. Yani bu adam Sora'yı izliyor.
Ya yüz on maça ben bu hesabı bak yüz on maçta geçen sezon yüz on maçta ben bu hesabı mistik yaptım. Mistik dört. yüz on maç sıfırdan. Şu an hatta bak amblemlere bak. Ya rakamlar ortada da bununla mistik oldu. Al. Ha bak burada. Yani abi geri zekalı olman lazım yani. Salak olman lazım, anladın mı? Ya beyninin olmaması lazım. Şu oyunu kaybediyorsan beynin yok demektir. Yani daha ne yapabilirim ki bir oyunu kazanmak için? Ya bu adam niye bu oyunu oynuyor? Yani şu adamın bakalım abi. Gel. Ya şunun tipe bak şimdi. Ağza bak. Ya arkadaş. Şunun geçmişe bak ya. kırk sekiz oran kardeşim, oyunu oynama ya. Bak oyun sana diyor ki dört yüz yirmi dört oyun Saber oynamışsın. kırk beş oranın var. Yani diyor ki oyun sana oynama diyor bu oyunu. Oynama, bu oyun senlik değil. Bu bir. Şu geri zekalı Sora'yı izleyen beyinsize bakalım. elli beş oran. E kardeş sen gidip Nana aldın. Sebep? Sora mit. <laughs> Hay Allah. Sora'nın kemikleri ters dönmüştü. Bu genelde kardeş biraz daha oynadı diyelim. Buna da bakalım. elli iki oran. Harley gibi şampiyonla benim elli bir oyun oranım olsun, ben oyunu bırakırım. Xborg'da kırk üç oran. Ne bekliyorsun? Yani diyecek bir şey yok ya gençler. Vallahi Nana alıp oynayın. Hadi eyvallah.